Gazeteci ve yorumcu Rasim Ozan Kütahyalı, Ekol Sports'ta Ersel Hoşkara ile yaptığı programda Beşiktaş'ı hedef alan sert ifadeler kullandı. Programda Del Bosque ve Matteo Ferrari'nin tazminat davaları gündeme gelince Kütahyalı adeta sinirlerine hakim olamadı. Kanada ikinci Liginde O Y N A Y A N A yedi milyon euro mu? Kütahyalı, Beşiktaş'ın geçmişte yaptığı hataları eleştirerek şu ifadeleri kullandı: Del Bosque'yi o zaman kim tavsiye etti bilmiyorum ama bir akıllı çıktı, tazminatı vermeyelim, dedi. altı ayda karar çıktı. Normalde dört virgül beş ila beş milyon verecekleri yerde sekiz nokta beş milyon euro ödediler. Ersel Hoşkara ise, bir örnek de ben vereyim, diyerek Matteo Ferrari olayını hatırlattı. Ferrari, C A S A gitti. Kanada ikinci Liginde oynuyordu. Beşiktaş'tan o dönem yedi milyon euro aldı. Bunun üzerine sinirlenen Rasim Ozan Kütahyalı stüdyoda ayağa kalkarak, ben gidiyorum kardeşim, Kanada ikinci Liginde oynayan adama Beşiktaş yedi milyon euro verdi mi? Hocam, şu Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nü feshedin ya feshedin, ifadelerini kullandı. Taraftardan büyük tepki, Kütahyalı'nın sözleri kısa sürede sosyal medyada gündem oldu. Beşiktaşlı taraftarlar, feshedin çıkışına sert tepki gösterdi.